Merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce beğenip takip ederseniz bizleri çok mutlu edersiniz. Bugün eee, konumuz şu. Yani kendi başımdan geçeni anlatmak istiyorum. Ben ehliyet sürecindeyim arkadaşlar. Ehliyet almak istiyorum. Eee, onunla uğraşıyorum. Bu da öyle bir iki ayda <laughs> olmuyor maalesef. Almanya'da ehliyet almak gerçekten çok zor bir şey. Yani araba almak çok basit <laughs> ama ehliyet almak gerçekten çok zor bir şey. Ben e, ettiğim masrafı e, kalem kalem yazdım. Bunları söyleyeceğim. Belki bir arkadaşlarımıza faydası olur. E, biliyorum buraya gelmek isteyen arkadaşlar var. Gelince e, yani Türkiye'de ehliyeti olup da orada geçerli mi, geçerli değil mi diye merak eden insanlar var. Yahut da ne kadar masrafımız gidiyor. Ben bunların hepsini tek tek not ettim. Şimdi sizlerle onları paylaşacağım. Siz de oradan artık kendinize pay biçin. Ehliyete ne kadar masraf gidiyor. Öncelikle bir tane sürücü kursu yeri bulmanız lazım. Ben Türklerden yana kullandım şansımı. Çünkü biliyorsunuz geldiğimde e, dilim çok iyi değildi. Şu anda da çok iyi değil ama yine de kendimi ifade edebiliyorum. Ben Türklerden yana kullandım e, tercihimi. E, sürücü kursuna kaydoluyorsunuz arkadaşlar. Eğer ehliyetiniz varsa, yani ben kendimi anlatıyorum. Benim ehliyetim vardı. Ee, iyi de bir şoförüm. Yani direksiyonum da çok güzeldir. Araç kullanmam çok güzeldir. Ama buna rağmen yine de çok zorluklar çekiyorum burada ehliyet almak için. Çünkü buradaki kurallar, e, ilk defa gördüğüm kurallar var. E, çok şaşırdığım kurallar var. Yani değişik yani kuralları Almanya'nın Türkiye'ye nazaran. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, mevcut ehliyetiniz, Türkiye'deki ehliyetiniz maalesef Almanya'da geçerli değil. Sadece e, altı ay sürmenize izin veriyorlar ülkeye giriş yaptıktan sonra. altı ay sonra e, herhangi bir kontrole yakalanırsanız ağır cezalar yersiniz arkadaşlar. O yüzden gerek yok. Bunun için de tekrardan e, maalesef ehliyet almamız lazım. E, bize verilmiş bir hak olan o ehliyeti maalesef geçersiz sayıyorlar. Sürücü kursunu bulduk arkadaşlar. Sürücü kursu ücretleri iki yüz euro. Ben bunu, bunların hepsini tek tek yazdım. Ben buradan okuyacağım. Biraz e, fazla rakamlar var. Yani küçük küçük ama biraz fazla sürüyor. E, kurs kayıt ücreti iki yüz euro demişim. E, bunu ilk kayıt olduğunuz zaman veriyorsunuz. Ondan sonra e, ilk yardım belgesi almanız lazım. İlk yardım belgesi için de elli beş euro ücret ödüyorsunuz. Onu da hemen şöyle kısa bir geçeyim arkadaşlar. Hani Almancanız çok fazla yoksa da endişelenmeyin. Sınavlara Türkçe girme şansınız var. E, yardımcı oluyorlar bu konularda. E, ilk yardım da bir gününüzü alıyor. Sabah gidiyorsunuz, bir konferans salonu gibi bir yer böyle.
E, işte kalp masajıdır, suni teneffüstür falandır, bunları öğretiyorlar. Bunun için de size bir belge veriyorlar. Artık o belge sizin oluyor. E, elli beş euro para ödüyorsunuz ve sürücü kursu size e, sınavlara hazırlanmanız için bir e, telefon uygulaması veriyor. Bunun için de sizden seksen euro para istiyor. seksen euro karşılığında o app uygulamasını alıyorsunuz ve oradan çalışıyorsunuz e, derslerinize. Bu arada yaklaşık yüz kırk yüz elli pardon bin dört yüz bin beş yüz soru var. E, bu bin dört yüz bin beş yüz sorunun içerisinden yani otuz kırk tane çıkacak soruyu e, yakalamaya çalışıyorsunuz. Siz bunlara çalışıyorsunuz bin dört yüz soruya, artık şansınıza kalmış. İyi bir çalışmak lazım arkadaşlar. Yani öyle basite almayın bence. Sıkı bir çalışmadan sonra oluyor anca. Çünkü ben ilk sınavımı kaldım. İkinci sınavımda geçebildim. Ee, ondan sonra app uygulamasına seksen euro verdikten sonra TÜV'e yüz elli euro para ödedim. Ee, trafik yani bu aç, arabaların plakasını açma kapama olan yere altmış euro para verdim. Ee, teori sınavı yani yazılı sınavına e, yüz euro para verdim. Ve benim ehliyetimin, mevcut ehliyetimin e, şeyini istediler. Almanca tercümesini istediler. Bunu da her yerden istemediler. Her yere kabul etmiyoruz dediler. Şansınızı zorlamayın. Ee, A D A C diye bir şirket var. Oradan yaptırmamı istediler. Daha sağlıklı olur diye. Biz de oradan yaptık. doksan euro e, ehliyetime tercüme ücreti parası verdik. Bu arada e, tercüme olurken yaklaşık bir, bir buçuk ay ehliyetiniz de onlarda kalıyor. Yani vermiyorlar geri. Bir buçuk ayda ehliyetsizsiniz, onu da bilin. Ondan sonra bütün bunları yatırdıktan sonra sürüş var. Sürüş eğitimi. O da e, her bir kırk beş dakikası yetmiş euro olarak geçiyor ama bir ders yani bir dersi doksan olarak doksan dakika olarak değerlendiriyorlar. O yüzden her bir derse yüz kırk euro para yatırmanız lazım. O da benim mevcut ehliyetim olduğu için bana küçük bir sürüş verdiler. Yani e, dört kere dört ders verdiler. Ben dört ders gittim. Onun için de işte pardon pardon üç ders gitmişim. üç ders için de yüz kırk dört yüz yirmi euro para vermişim. Bilginiz olsun. Eğer ki sıfırdan hiç ehliyetiniz yok ise e, bu dörtte üçte kalmıyor arkadaşlar. Bunu bilin. Yani en az bir on ders alıyorsunuz. Yani bu da yani yedi yüz euroyu falan buluyor. Eğer sizi yeterli görürlerse, eğer sıfırdan hiç araç kullanmasını bilmiyorsanız ki o onu on beşi de bulabiliyor bazen. Bunları da bilginiz olsun. Ondan sonra işte pratik sınav ücreti, yani yazılı sınav geçtikten sonra e, direksiyon sınavına giriyorsunuz. Türkiye'de direksiyon sınavı deniyordu buna. Burada pratik sınav deniyor. Onun için de e, iki yüz euro para istiyorlar.
Onu da yatırdıktan sonra artık sınav tarihini <laughs> bekliyorsunuz. Sınav tarihi geldikten sonra sınava giriyorsunuz. Bu sınavda da dil bilmiyorum diye korkmayın. Belli başlı kelimeler var. İşte hocanız, sizi sınav yapacak olan hocamız işte motor nerede, ne bileyim motor suyu nerede, motor suyun içerisinde ne var gibi sorular soruyor. Bunlara çalışırsanız yapabilirsiniz, yapamazsınız değilsiniz. Bana basit sorular sordu. Mesela bana motor suyunun içerisinde antifrizi sordu, ne var dedi. Ben direkt Türkçe olarak antifriz dedim. Çünkü o an aklıma gelmedi Almancası. O da anladı bunu Allah'tan. Ondan sonra direksiyonda şeyi sordu. Direksiyona oturtturdu. E, farları yakmamı söyledi ve uzun farları yakmamı söyledi. Ondan sonra da e, arabada işte bizim dörtlü dediğimiz dörtlü değilmiş, altılıymış burada. Yani aynalarda da yan taraflarda da ikişer tane olduğu için dört veyahut da altı tane lamba olabiliyor. Onu sordu kaç tane var diye. Ben de e, altı olduğunu söyledim. Tamam dedi, gidebiliriz dedi. Sürdük. Güzel de sürdük. Yani yaklaşık kırk beş dakika mı elli beş dakika mı neydi? Şey ben kırk dakika falan sürdüm yani beş on dakika falan kalmıştı varış noktama. Orada ufak bir hata yaptım. Bu sağa sola dönüşlerde arka camdan, yani tam arka camdan değil, arka oturan kişinin camından arka tarafı kontrol etmeniz lazım dönüş tarafına doğru. Onu bir yerde yapmamışım. Bu sebepten dolayı kaldım. Yani araba sürmenize bakmıyorlar. Tamamen kurallarla ilgileniyorlar. Yani kuralları biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Bunlarla ilgileniyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani size söyleyebileceğim şu. Türkiye'de mevcut bir ehliyetim vardı. Buna rağmen ödediğim para e, normalde eğer e, şeyi direksiyon eğitimini tek sınavda geçmiş olsaydım ki ben onda da kaldım bir tane. Şimdi ikinciyi bekliyorum. Eğer tekte geçmiş olsaydım şu ana kadar ödediğim para bin üç yüz elli beş euro olmuştu. Şimdi direksiyon sınavında kaldığım için e, benden dört tane sürüş istediler. Yani iki kere, iki kere istediler. yüz kırk, yüz kırk, iki yüz seksen euro o yapıyor. E, ondan sonra tekrardan işte TÜV'e ücret yatıracağız yüz elli euro. Tekrardan iki yüz euro sınav ücreti yatıracağız. Yani toplamda altı yüz on euro daha ödeme yaptım. Yani şu ana kadar cebimden çıkmış olan para e, bin dokuz yüz altmış beş euro, yani iki bin euro diyebilirsiniz. Yani durum böyle. Eğer bir daha kalırsam bir dahaki sınav için bir altı yüz euro daha vermek zorunda kalacağım. Ya bir daha kalırsanız bir daha, yani böyle gidiyor işte, ilerliyor. Ondan sonra te, yani hiç ehliyeti olmayanlar için fiyat maalesef biraz daha kabarık, haberiniz olsun.
<coughs> Yani şu an e, beraber çalıştığım arkadaşlarım var. Onları da e, ehliyet süreci, sürecindeler. Onlardan yani sen ne kadar harcadın, sen ne kadar harcadın? Arkadaşım bir tanesi e, ikinci sınava girmiş. İkinci sınavdan da kalmış. İşte üçüncü sınav bekliyor. üç bin beş yüz euro hemen hemen para harcamış. Daha hala gidiyor yani, ilerliyor. Eğer kalırsa bir daha ödeyecek maalesef. Yani bu böyle arkadaşlar, belli bir fiyat yok. Yani eğer ben her şeyi tekte geçmiş olsaydım bin üç yüz elli euro ile kurtulacaktım ama olmadı. Şu an için iki bin euro ödedim. Daha öder miyim? İnşallah ödemem. Yani ehliyet süreci böyle işliyor. Sınavda da hani e, yazılı sınavda da şöyle arkadaşlar, onda da korkmayın. Tamamen Türkçe girme gibi bir seçeneğiniz var. Dil seçme seçeneğiniz var. İsterseniz İngilizce girebilirsiniz. İsterseniz Türkçe, hangi dilden girmek istiyorsanız girebilirsiniz. Sizi bir odaya alıyorlar. Yaklaşık yani on kişi, on beş kişi olabiliyorsunuz. Herkesin önünde bir monitör var. Zaten öğretmen direkt soruyor yani size Türkçe mi gireceksin diye. Evet deyip geçiyorsunuz. Siz Türkçe olarak yapıyorsunuz. Yanınızda eğer başkası varsa Türkçe, o da Türkçe olarak yapıyor. Herkesin değişik sorular çıkıyor. Orada monitör başında hemen sınavınızı yapıyorsunuz. Sınav bittikten sonra hocaya fertig diyorsunuz. Yani bitti diyorsunuz. O da hemen şeyden yani bakmanızı söylüyor monitörden tekrardan. Yani kalıp kalmadığınızı anı, anı anda öğreniyorsunuz. Ay söyleyemedim, bir an dilim tutuştu, kusura bakmayın. Yani böyle arkadaşlar, ehliyet süreci biraz sıkıntılı, uzun. Ee, eğer aklınıza bazı sorular takılıyorsa yorumlarda belli edin, yazın. Her türlü eğer bildiğim bir konuysa ya da bilmediğim konu da olsa oturup araştırıyorum arkadaşlar, yardımcı olmaya çalışıyorum, bilginiz olsun. Ee, bir arkadaşlarımız, bir arkadaşımız da şöyle bir şey sormuştu. Onu da hemen kısa bir dile getirmek istiyorum. Türkiye'den aldığımız A ehliyeti, B ehliyeti, C ehliyeti, D ehliyeti neyse arkadaşlar burada sadece altı ay geçerli. Eğer siz burada E almak istiyorsanız önce B almanız lazım. Önce B ehliyetini almanız lazım. Daha sonra B, C diye gidiyor arkadaşlar. Hepsini tek tek kaldırıyorlar. Ee, bir de forklift ehliyetleriyle ilgili sorular oluyor. Onlara da kısa bir cevap vermek istiyorum. Arkadaşlar forklift çok zor değil. Çok kolay. Ee, bir günde veriyorlar. Biliyorum, geçen bir arkadaşımla konuştum. O aldı. Yani toplamda elli eurom gitti dedi. Bir günde de aldım dedi. İşte gösterdiler. Şuraya park et, şöyle yap, şunu yap, şunu yap. Onlar geçtikten sonra ehliyetimi aldım dedi. Forklift ehliyetini de bir günde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem de elli euro karşılığında. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olup beğenirseniz çok mutlu oluruz. Hoşça kalın.